Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir kostüm alma videosu çekiyoruz. Bugün de arkadaşlar normalde Salilon alacaktım arkadaşlar ama 2 gün içerisinde 36'ya gelmem çok zor. Görevlerim de biraz azaldı. O yüzden arkadaşlar tavşan Penny almaya karar verdim. Arkadaşlar önceki kostüm alma videosu 50 izlenmeye geçti ve bu videoda 75 izlenmeye geçerse yine bir kostüm alma videosu geçecek. Ve hemen tavşan Penny'ye alalım arkadaşlar. Güzel bir kostüm arkadaşlar tavşan Penny'de. 80 taşlık ve 39 taşa inmişti. Hemen aldım. Ve arkadaşlar bana Tara çıktı bugün. Hemen tavşan Penny'mizi alalım. Nerede tavşan Penny? Burada. Tavşan Penny'yi aldık arkadaşlar. Normalde burada Salilon vardı ama ona çok zorlamak istemedim. 49 taş fazla zorlamak istemedim. Arkadaşlar dediğim gibi kostüm alma videolarını arkadaşlar like'lar azaldı. Bu video arkadaşlar bir de 7 like'ı geçerse, 7 like ve 75 izlenmeye geçerse arkadaşlar yeni bölüm gelecek. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi seyirler.